Haber Ege'den herkese merhaba. Bugün Uşak merkezde bulunan Özdemir Danışmanlık'tayız. Yanımızda Ferdi Bey var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Bize burada konuk ettiğiniz için çok teşekkürler öncelikle. Şimdi öncelikle Ferdi Bey, bize biraz kendinizden ve Özdemir Danışmanlık'tan bahsedebilir misiniz?
Biz teşekkür ederiz. Tabii kendimizden şöyle bahsedeyim. Bundan 20 ay öncesine kadar sıradan bir vatandaş iken, Uşak'ta bir Hyundai bayisinde satış görevlisi iken karşıma çıkan fırsatı değerlendirip iş olarak yapmaya başladım. Ve daha sonra 19 ay sonra Özdemir Danışmanlığı kurdum. Özdemir Danışmanlık ne derseniz farklı firmaların danışmanlığını yapıyoruz ama biz burada farklıları yapmıyoruz. Sadece One More International'ın şirketinin danışmanlığını aldık ve bu danışmanlığını yapıyoruz. One More ne derseniz, One More'da 2014 yılında %100 Türk sermayesiyle kurulan yeni nesil bir network ticareti ve yeni nesil bir ürünleri var. TTS teknolojisi dediğimiz deriden beslenme yöntemiyle insanlara ek gıda takviye ürünleri tavsiye ediyoruz. İhtiyacı olanlara sağlık, aynı anda da ihtiyacı olanlara varlık sunuyoruz. Sağlık problemleri olana takviye ürünleri sunuyoruz. İş ihtiyacı olanlara da One More International bünyesinde takım arkadaşlarımızla beraber iş imkanı sunuyoruz. Burada yaptığımız en güzel iş Uşak'taki işsizlik sorununu ortadan kaldırmak için hedef koyduk. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Şu anda zaten çalışmamız aktiftir.
Aynen, aynen.
Çalışmalarımız var. Ferdi Bey, çalışma stiliniz nedir peki?
Çalışma stilimiz nasıl? Önce ben ve takım arkadaşlarım çevresindeki sağlık problemleri olanlara, bu ürünlere ihtiyacı olan insanlara ulaşıp randevu sistemiyle ofisimizde görüşme sağlıyoruz. Aynı anda sosyal medyalardan veya normal gerçek mecralardan iş imkanı sunuyoruz insanlara ve işe ihtiyacı olanları ofise çağırıp haftada 2 gün iş fırsat toplantısı, çözüm planı ile ilgili iş fırsat toplantısı yapıyoruz. Ve bünyemize aldığımız insanları da her 2 ayda bir özel etkinliklerle kampa, mesela bu hafta ayın 16, 17, 18 Ekim'de Kuşadası'nda müthiş ötesi 2 gece 3 gündüz bir kampımız var. Hem insanlara eğlence hem de insanlara eğitim vererekten sistemi oturtmaya çalışıyoruz.
Burada destek de sağlamış oluyoruz.
Tabii tabii, bilgi sağlı.
Peki şehir dışında hizmet veriyor muyuz?
Şu an Türkiye'nin 81 ilinde hizmetimiz var. Artı 113 ülkede faaliyetteyiz.
Süper. Yani yurt dışında da bir hizmet ağımız var.
Tabii. Sadece Türkiye bazında değil, dünya bazında açılan bir firma. İşin en güzel yanı da şu, Türk firması olması ve Türk bayrağının şu an 113 ülkede dalgalanması. En güzel gurur verici kısım da bu.
Ülkemize de çok büyük katkısı oluyor bu anlamda.
Aynen, aynen.
Peki efendim, sizi neden tercih etsinler?
Bizi neden tercih etsinler? Öncelikle One More neden tercih etsinler? One More International, şöyle söyleyeyim, %100 Türk sermayesiyle kurulan yeni nesil bir network olduğu için insanlara para kazandırma ve insanlara sağlık verdiğinden dolayı One More International seçmelerini tercih ederiz.
Buraya giren arkadaşlar veya vatandaşlar neyse ne amaçlı girdiyse fazlasıyla alıyor zaten. Hem sağlık boyutunda hem de varlık boyutunda. Bir de One More International içerisinde aşağı yukarı 15-20 tane takım var ama 15-20 tane takımın arasında bir tane takım var. O da bizim takımımız Dolphins Team. Yani Yunuslar takımıdır. Neden Yunuslar takımı derseniz de Yunusların bir hikayesi vardır. Yunuslar farklı mitolojilerde sempatik hayvanlardır. Stresli olduğunuzda Yunuslara baktığınızda gülersiniz. Berekettir bakıldığında. Ve bir de en güzel bir hikayesi vardır. Kendileri savaş gemileriyle yarışırlar. Eğer gemileri geçemeyecek gibi hissederlerse kendilerini motora vuraraktan öldürürler. Bizler burada tabii kendimizi öldürmek için Yunuslar takımını seçmedik. Çünkü bizim rakibimiz yok. Biz sadece kendimize yarıştığımız için her zaman için kazanıyoruz. O yüzden One More International, o yüzden One More International içerisinde Dolphins Team deriz ve bizi tercih etmeleri kendilerinin lehine olur. Öyle söyleyeyim.
Evet, bunu da güzelce açıkladınız. Teşekkürler Ferdi Bey.
Rica ederim.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nedir?
İleriye dönük hedeflerimiz ne? Şu an 113 ülkedeyiz, 81 ildeyiz. Ama One More International şu an Uşak'ta veya çevre illerde veya diyelim ki Türkiye'de tam anlamıyla duyulmadı. Bizim ilk önceki hedefimiz Uşak'ta her 1000 araçtan 800 tanesine One More International ve One More International altına Dolphins Team yazması bizim hedefimiz bu. Uşak'taki işsizlik sorununun %80'ini biz çözeceğiz burada. Uşak'taki sağlık sorununun %80'ini biz çözeceğiz. Çünkü biz Dolphins Team olaraktan bir takımız. Güçlü bir takımız. İnançlıyız ve inandığımız bir ürünümüz var. Güçlü bir ürünümüz var. O yüzden de en büyük hedeflerimizden bir tanesi Uşak'ta One More International Dolphins Team'i dünya aleme reklam edeceğiz. Öyle diyelim.
Evet, harika.
Tamam.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize ne demek isteriz? Arkadaşlar, sevgili izleyiciler ya da öyle söyleyeyim. Önümüze zaman zaman fırsatlar çıkar. Bazı arkadaşlar, bazı insanlar yakınmaktan çıkan fırsatları görmezler. Sonra deriz ki Allah'ım neden bana yardım etmiyorsun dersiniz. Bazı arkadaşlar da önüne çıkan fırsatları değerlendirir ve der ki dünyanın en şanslı insanıyım. One More International işi, One More International ürünü sizlere tavsiye ediliyorsa bilin ki tesadüf değil tevafuktur. O yüzden tevafukla tesadüfleri karıştırmayın. Hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız sadece bir defa seminerimize gelin ve bizleri dinleyin. Daha sonra kararınızı verin. Bilgi sahibi olmadan katiyen ve katiyen fikir sahibi olmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Çok teşekkürler Ferdi Bey, güzel değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için. İzleyicilerimiz de eğer işleri düşerse Özdemir Danışmanlığa bekliyoruz.
Her zaman kapımız sonuna kadar açık. Çay kahve içmeye de bekleriz.
Çok sağ olun. Evet efendim, bugün Uşak Merkez'de bulunan Özdemir Danışmanlık'taydık. Yanımızda Ferdi Bey vardı. Bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.